Haberin merkezi Kanal 25 Haber Merkezi'nden hepinize merhabalar sevgili izleyenler. Haber merkezimiz tarafından hazırlanan ana haber bülteniyle karşınızdayız. Üniversiteye giriş sınavının birinci basamağı olan yükseköğretime giriş sınavı bugün yapıldı. Sınav girişindeki yoğun güvenlik önlemleri nedeniyle emanetçilerin de yüzü güldü. Erzurum genelinde binlerce öğrenci üniversitenin kapısını aralamak için YGS sınavına girdi. Sabah saat 10'da sınava girecekleri okulların bahçesinde hazır bulunan öğrenciler büyük bir heyecanla dersliklerine geçti. Üniversiteye giriş sınavlarının birinci basamağı olan YGS sınavının başlamasının ardından öğrenciler içeride ter dökerken aileleri de okul bahçesinde Kur'an-ı Kerim okuyup dua ederek ter döktü. Heyecanlı bir şekilde dışarıda beklediklerini ifade eden aileler, çocuklarımız içeride ter döküyor, biz de burada stresli bir şekilde bekliyoruz. İnşallah iyi sonuçlar alırlar ve güzel bir üniversite kazanırlar dediler.
Doğrudur. İnşallah vatana millete hayırlı evlatlar olurlar. İyi bölümler kazanırlar. Kardeşiyle beraber ona moral olsun diye bunu da getirdik. Hayırlısı olur inşallah.
Öte yandan ÖSYM tarafından yapılan YGS sınavında güvenlik düzeyi üst seviyede tutuldu. Sınava girecek olan öğrenciler giriş kapısında görevliler tarafından didik didik aranarak içeriye alındı. Bazı öğrenciler içeriye alınmayan eşyalarını ailelerine teslim ederken sınava tek gelen öğrenciler ise 2 TL karşılığında eşyalarını emanetçilere teslim etmek zorunda kaldı. Son zamanlarda sınav tedbirlerinin artmasıyla adeta bir sektör haline gelen emanetçiler 2 TL karşılığında öğrencilerin eşyalarını alarak sakladı. Sınav kapısında öğrencilerin eşyalarını emanet alan Emrah Durmaz, insanlara kolaylık sağlamak amacıyla böyle bir şey başlattıklarını belirterek vatandaşların eşyalarına gözü gibi baktığını söyledi.
Arkadaşlara sadece yardımcı olmak amacıyla buradayız. Evlerine gitmemek amacıyla yardımcı oluyoruz. Her şey parayla ilgili değil. Sadece burada yardım amaçlı yapıyoruz. Bazı insanların parası olmadığı takdirde burada yardımcı oluyoruz.
Kısa adı Türk Parti olan Toplumsal Uzlaşma ve Reform Partisi Genel Başkanı Ahmet Eyüp Özgeç bugün Erzurum'da basın mensupları ile kahvaltıda bir araya geldi.
2012 yılında kurulan ve 7 Haziran genel seçimlerine katılacak olan Toplumsal Uzlaşma ve Reform Partisi'nde Genel Başkan Ahmet Eyüp Özgüç ve Genel Başkan Yardımcıları ile teşkilat mensupları hızlı bir seçim çalışması gerçekleştiriyorlar. Türk Parti Genel Başkanı Ahmet Eyüp Özgüç aylardır Erzurum'da yoğun bir çalışma sergiliyor. Bugün basın mensupları ile kahvaltıda bir araya gelen Türk Parti Genel Başkanı Ahmet Eyüp Özgüç, Erzurum'un önemine değindi. İlde büyük sıkıntıların olduğunu ancak hükümetin bu sıkıntılara hiçbir çözüm üretmediğini ileri süren Özgüç, Erzurum Doğu'nun başkenti ancak hükümete verdiği desteğin karşılığını alamadı. Hal böyle olunca da ilin yıllardır ihmal edildiğini gördük. Ben Erzurum'a büyük değer veriyorum çünkü Erzurum'un Türkiye konjektöründe önemli bir yeri var. Bu ilin bu kadar ihmal edilmemesi gerekiyordu. Bizler Türk Parti olarak bu tabuyu yıkmak için mücadele vereceğiz dedi.
Şimdi ben 17 yıl Başbakanlıkta görev yaptım. 96-2012 seneleri arasında. Benim şu tabloda gördüğüm şey şu, Türkiye'de çok ciddi bir sistem sorunu var. Bu sistem kendisini aldatmaya yönelik olarak harekete geçenlere karşı bir takım korumalardan yoksun bir sistem. Bir dönem işte bu askeri darbelerle vesairelerle hem içeriden hem dışarıdan manipülasyonlar falan oldu. Ama gerçekten bunlar dokuyu daha da fazla bozdu. Yani bir ülkede bir ihtilal olması başlı başına kötü bir şeydir. Ama o ihtilalin kötü yapılması daha da kötü bir şeydir. Deforme ettiler yani siyasi yapıyı. Bir takım mekanizmaları da yani şöyle diyelim, 82 anayasası ne koydu? YÖK'ü koydu mesela. Emniyet Subayı olarak. Anayasa Mahkemesi'ni koydu. Bu kurumları koydu. Bu kurumları da öyle kötü kullandılar ki milletin bunlara karşı tepkileri oluştu. Ve bu kurumlara sahip olan ülkenin yönetimine sahip olur noktaya geldi.
Evet, basın açıklamasının ardından Türk Parti Genel Başkanı Ahmet Eyüp Özgeç de Naci Ergen'in hazırlayıp sunduğu Biz Bize Erzurum programına konuk oldu sevgili izleyenler. O programı da haber bültenimizin hemen ardından izleyebilirsiniz. Erzurum'da bir iş yerinde çelik kasa çalan ve yaklaşık 4 ay önce bir bankanın ATM'sini soyan hırsızlık çetesi üyeleri İzmir ve İstanbul'da yapılan eş zamanlı operasyonla yakalandı. Geçen yıl 11 Kasım gecesi Lalapaşa Mahallesi Kazım Karabekir Caddesi'nde bir iş yerine giren hırsızlar içinde 22 bin lira değerinde altın para ile bulunan kasayı kaykay üzerinde otomobile götürüp çaldı. 28 Kasım gecesinde Merkez Aziz İlçesi Dadaşkent semti Milli Egemenlik Caddesi'nde bir bankaya ait ATM'nin kabinine giren kasklı iki kişi 253 bin lirayı çalarak kaçtı. Hırsızlık olayların birbiriyle bağlantılı olduğunu tespit eden Asayiş Şube Müdürlüğü Hırsızlık Büro Amirliği ekipleri şüpheleri yakalamak için harekete geçti.
Hırsızlık Büro Amirliği ekipleri olayı gerçekleştirenlerin İstanbul ve İzmir'de bulunduğunu belirledi. İzmir ve İstanbul'da yapılan eş zamanlı operasyonla çökertildi. Gözaltına alınan 6 şüpheli Erzurum'a getirilerek adliyeye sevk edildi. Tüketici Hak Arama Derneği Genel Başkanı Nihat Altay, tüketici bilincinin geçmiş yıllara göre artarak güçlü, doğru ve etkili bir tüketici hareketinin tohumlarının atıldığını söyledi. Tüketici Hak Arama Derneği Genel Başkanı, ayrıca Tüketici Birliği Federasyonu üyesi olan Nihat Altay, 15 Mart Dünya Tüketiciler Günü münasebetiyle yaptığı yazılı açıklamada şunları kaydetti. Özellikle tüketici örgütlerinin yoğun çalışmaları ile tüketiciler arkalarında tüketici örgütleri olduğunu bildiğinden daha cesaretli davranmaya başladı. Adli Sicil ve İstatistik Genel Müdürlüğü verilerine göre tüketici hakem heyetlerine 2002 yılında 33.000 kişi şikayette bulunurken 2010 yılında 135.000, 2011 yılında 165.000, 2012 yılında 446.000, 2013 yılında 833.000 şikayette bulunulmuş. Tüketici mahkemelerinde ise 2003 yılında 6.358, 2012 yılında 54.571, 2013 yılında 135.042 dava açılmış. Bu davaların %90'ı tüketici lehine sonuçlanmıştır. Bu veriler gösteriyor ki hak aramada aşağı yukarı her yıl iki kat artış olmuş. Bu durum bizim için sevindiricidir. Ancak yine de yeterli olduğu kanaatinde değiliz. Her tüketicinin bilinçli olup hakkını araması gerekir. Hak arandıkça kalite ve hizmetin artacağı gibi tüketiciyi kandırmaya çalışan işletmeciler bir kez daha düşünmek zorunda kalacaklardır. Örneğin ayıplı bir ürün alınan işletmeden hak aranamaz ise o firma aynı hatayı tekrar yapacaktır. Hak aranırsa firma yapacağı hatayı iki kez düşünecektir. Tüketici hakem heyetlerine ve telefonla bizlere gelen soruların başını bankalar çekmekte. Bankaları ayıplı ürün ve mesafeli satış takip etmektedir. Sorunlarını bizlerle paylaşan tüketicilerin pek çoğu davayı kaybeder miyim, kaybedersem sonucu ne olur düşüncesi içerisindedir. Haklı olan tüketicilere haklarını aramaları için gereken bilgi ve belgeleri sunarak yardımcı olmamız onları cesaretlendirmektedir. Tekrar hatırlatmakta yarar var. Tüketici sorunları hakem heyetlerine 0-2200 TL arasındaki meblağlar için ilçe hakem heyetlerine, 2200-3300 TL arasındaki meblağlar için il hakem heyetlerine, 3300 TL üzeri meblağlar için tüketici mahkemelerine başvuru yapılması gerekiyor. Bu duygu ve düşüncelerle halkımızın 15 Mart Dünya Tüketiciler Günü'nü kutluyoruz dedi.
Evet, sırada sizi tarihimize, kültürümüze götürecek bir haber var sevgili izleyenler. Taş duvarların, tandırların, teleklerin, işlemeli tavanların bulunduğu eski Erzurum evlerinden 300 yıllık Paşa Bey Konağı onarılmayı bekliyor. Yıllardır restore ve bakım çalışması yapılmayan tarihi Erzurum evleri harabe haline geldi. Paşa Konağı ismindeki asırlık ev Tebriz Kapı semtinde Üç Kümbetlerin arkasında yer alıyor. En son 1996 yılında restore edilen ev 18 senedir kaderine terk edildi. 300 yıllık tarihi Paşa Konağı'nın 5. dönem sahibi Hakem Akgül, Erzurum'un geleneksel evleriyle tanındığını hatırlatarak Erzurum'umuz çeşitli yönleriyle biliniyor. Bunlardan en önemlisi de geleneksel evlerimiz. Bu evlere belediyemiz ve valiliğimiz sahip çıkması lazım. Bunlar tarihin bize emanetidir. Tarihin emanetine sahip çıkmak boynumuzun borcu olmalı dedi.
Bu konağı 300 yıllık tarihi var. Mimari Selçuk döneminde yapılmış. Eski tarihi konak. Bu aile olarak şu anda burada oturuyoruz. Bu konak eskide Han Ağa evleri dediler. Şimdi babama geçti. Babam tapi babamın üstünde. Bura Paşa Bey konağı diyoruz şu anda. Biz ailece komple şimdi şu anda 5-6 kişi ailece oturuyoruz burada.
Kaç kişi yaşıyor şu an burada?
Buradaki durum şimdi bu konak 300 yıllık tarihi var. Yazık günahtır. Bu konak bizim şahsi payımız, yani bize ait değildir. Bizim görüşümüzde bu konak tüm Türk halkımıza aittir. Yazıktır bu konak ayakta kalması için burada büyüklerimize, bir Cumhurbaşkanımıza ve Başbakanımıza, Kültür Turizm Bakanı, Büyükşehir Belediye Başkanımıza, Yakutiye Belediye Başkanımıza bu konağa bir an evvel el alsınlar. Bu konak yazık ayakta kalması için yıkılmadan buna bir el alsınlar. Şimdi Kültür Turizm Bakanı'na bir ara dilekçe verdik. Onlar şimdi dilekçe işte bekliyoruz. Hele bak onlar yazın ilk etapta buraya bir el atacağız. Şu anda işte onu bekliyoruz. Hele bak ne olacak.
Evet, yaz kış demeden Lalapaşa Camii önünde ayakkabı boyacılığı yapan esnaflar yaklaşık 50 yıldan bu yana mesleğini icra ediyorlar. Lalapaşa Camii önünde bulunan ve 50 yılı aşkın süredir ayakkabı boya ve tamiratı yapan esnaf adeta Erzurum'un sembolü haline geldi. Lalapaşa Camii önünde bulunan boyacılardan Seyithan Çapan 1980 yılından beri bu işle uğraştığını söyledi. 1970 doğumlu olan ve 10 yaşından beri ayakkabı boyacılığı yapan Çapan, okul okuyamadığı için bu işe başladığını ifade etti. Evli ve 5 çocuk babası olan Çapan, biz burada ekmeğimizi kazanırken Erzurum'un kültürünü yaşatmaktan çok memnunuz. 34 yıldan beri ayakkabı boya ve tamiratı yapıyorum. 5 çocuğumu da bu meslek sayesinde okutuyorum. Ben okul okuyamadığım için çocuklarımın okumasını istiyorum. İşlerimiz çok şükür idare ediyor. Ekmeğimizi çıkaracak kadar iş yapıyoruz dedi.
Kritik işler bu kardeş. Kış iş yok. Yürüyen işler görürsen de gençliğe parasına çalışırız. İşler daha bitti. Ya sen bana varsa ben kırsam yapacağım. Anladın mı kardeş? Yok işte. Bizim memlekette iş yok. İşler biraz kesik. Yansımaz olur mu tabii? Kışta, kışın ayakkabı millet etmez. Kışın kim ayakkabı edecek? Sen benim mesleğime bak, sen benim mesleğim müzisyenlik. Ben davul zurna çalıyorum kardeş.
Evet.
Ben onu yapıyorum yazın. Ne yapalım? Ekmek davası. Kimse kimseye bir sigara bilmiş.
Büyükşehir Belediyesi'nden yer isteyen ayakkabı boyacıları cadde üzerinde iş yapmanın sıkıntılarını dile getiriyorlar. Cumhuriyet Caddesi'ndeki ayakkabı boyacıları yıllardır ayakkabıcılık yaptıklarını belirterek Büyükşehir Belediyesi'nden kapalı bir mekan talep ettiler. Yıllardır aynı mesleği yaptıklarını belirten ayakkabı boyacıları cadde üzerinde düzenli bir mekanların olmadıkları için sıkıntı yaşadıklarını ifade etti.
Çok güzel. Allah'ın verdiğine şükür olsun. İşlerimiz de işte. Bir ekmek parası kazanıyoruz. 44 senedir. 44 senedir burada boyacılık ediyorum bu caddede.
Evet.
İşimiz iyi oldukça, hava iyi oldukça bizim işlerimiz de iyi oluyor. Allah'ın verdiğine şükür olsun yani. Yaz kış devamlı buradayım. Yaz kış burada 78'den bu yana buradayım. Hava tabii hava yağışı oldu mu engelliyor bizi.
Yağmur, kar, kapalı bir alanımız yok. Yani burada 5 tane boyacı vardır. 5'i de kar yağdığından çıkmıyor işe. Evet. Her an bir beklentimiz de yoktur yani. Belediye eğer izin verirse, yaparsa bir işi, iş yeri kapalı bir restorasyonunu verirse belki beklentimiz odur. Yani 40 yılın içinde bir kapalı mekan istiyoruz. Hani buna da şükür olsun yani. Verenden de Allah razı olsun, vermeyenden de. Ya biz bir şey diyemeyiz.
Kamu Hastaneler Birliği Genel Sekreterliği 14 Mart Tıp Bayramı nedeniyle Palandöken Kayak Merkezi'nde slalom yarışması düzenledi. Kamu Hastaneler Birliği Genel Sekreterliği 14 Mart Tıp Bayramı nedeniyle Palandöken Kayak Merkezi'nde slalom yarışması düzenledi. Sağlık çalışanları madalya alabilmek için tüm hünerlerini gösterdi. Öğlen saatlerinde Palandöken Kayak Merkezi'ndeki otelin önünde toplanan yaklaşık 100 kişilik sağlık çalışanları büyük bir heyecan içinde yarış saatini bekledi. Aralarında doktor, hemşire ve memurların bulunduğu sağlık çalışanları dağıtılan formaları giyerek telesiyejlerle yarışmaların yapılacağı piste taşındı. İlk olarak deneme inişleri yapan sağlık çalışanları daha sonra tüm hünerlerini gösterdi. 14 Mart Tıp Bayramı'nı zirvede kutlayan sağlık çalışanları günlerini doya doya yaşadı.
Valla 2 yıldır mecburi hizmet olarak buradayım. Yani Erzurum benim için çok büyük bir hediye oldu açıkçası. Böyle bir imkanın şehre bu kadar yakın olması. Kayağı burada öğrendim ben. Valla çok güzel bir 2 yıl geçirdim.
14 Mart Tıp Bayramı aynı zamanda tüm sağlık çalışanlarının bayramı bizim için de. İki anlamda çok önemli işimiz var burada bugün için. Bir tanesi burada arkadaşlarımızın organize ettiği 14 Mart Tıp Bayramı etkinlikleri çerçevesinde sağlık çalışanlarını içeren bir kayak yarışmamız var. Bir diğeri de bugün muhtemelen bu saatlerde şu an Çanakkale Savaşları'nın 100. yıl dönümü sebebiyle tüm sağlık çalışanlarının 14 Mart Tıp Bayramı Sayın Cumhurbaşkanı'nın ve bakanlarımızın katılımıyla Çanakkale'de ifa ediliyor olması.
Bu haberle bültenimizin sonuna geldik sevgili izleyenler. Dünyadaki en büyük hazine sağlık ve mutluluk sizlerin olsun. Hoşça kalın.